Diyarbakır'da Sur Özel Eğitim Meslek Okulu'nda öğrencilerin el sanatlarıyla hazırladıkları ürünlerin satışı yapılıyor.
Şuraya gel.
Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Sur Özel Eğitim Meslek Okulu'nda hafif düzeyde otizmli ve zihinsel engelli 96 öğrenci, öğretmenlerinin desteğiyle fiziksel ve sosyal becerilerine katkı sağlamak için ahşap yakma ve seramik çalışmasıyla geri dönüşümden hediyelik eşya yapıyor.
Tamam. İleri geri, ileri geri.
Öğrencilerin hazırladığı ürünlerin satışı okul idaresince eğitim öğretim dönemi sonunda düzenlenen sergi ve kermeslerde gerçekleştiriliyor, elde edilen gelir okuldaki farklı projelerde kullanılıyor.
Ahşap yakma çalışmaları, seramik çalışmaları, geri dönüşümden ev hediyelik eşyalar hazırlama çalışmaları gibi birçok çalışmamız var. Burada önemli olan çocuğun yeteneği, öğretmenlerimizin neler verebileceği, bu konuda çalışmalarımızı yapıyoruz ve her çocuğumuzun bireysel olarak yapabildiği ürünlere yönlendirmesini sağlıyoruz.
Yetenek yoksa bile emek vererek mutlaka biz bunlardan dönüt alıyoruz, karşılığını alıyoruz.
Çok güzel.